Selamlar arkadaşlar, ekranlar başında videomu izleyen herkese hoş geldin diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. 14 Kasım Cumartesi, saatlerimiz şu an 00.11'i gösteriyor arkadaşlar. Etkinliğimiz geldi. Yapılacakları yaptım. Şöyle diyeyim kısaca arkadaşlar. Her zamanki saatimizde videoya başladık. Her şey çok güzel gidiyordu. Çok da güzel bir bölüm olmuştu. Yine blue screen, mavi ekran hatasından dolayı arkadaşlar videomuz patlak verdi. Acayip sinirliyim. Çok çok sinirliyim. Hala 3 saat geçti, 2 saat, 3 saat geçti. Hala sinirim geçmedi. Moralim bozuk, canım sıkkın. Kusura bakmayın. Ödüllerimizi aldık, geliştirmelerimizi yaptık. Hediyeler geldi. Şu şeylerden almışlar. Emerald satın almış arkadaşlar. Şu skinden geldi. Gold neyse de gold da geldi tabi. İşte şu şekilde. 3 tane geldi mesela. 2 tane değil de. 2 sefer mi 3 sefer mi bundan geldi. Bir sefer satın alanlar oldu vesaire. Neyse chest'ten geldi diyeyim kısaca. Skin chest'inden geldi şurada mail kısmından. Sonrasında tower'da çıkanları göstereyim. Yaptıklarımı göstereyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazı şeyleri gösteremeyeceğim sizlere. Bu mavi ekran sorunundan dolayı artık bıkkınlık geldi. 2 sefer, 3 sefer bilgisayarcılara götürdüm. 2-3 sefer farklı bilgisayarcılara götürdüm. Bu mavi ekran problemini çözemediler. Böyle devam edeceğiz. Ne yapalım? Yani evet, çıkanlar bunlar arkadaşlar. Son chestimizden bu item çıktı. Tower'da bugün bu itemleri elde ettik. Gold çıkanlar bu şekilde görebilirsiniz. Kusura bakmayın. Hala moralim bozuk. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hasılatımızı aldık. Çıkanları da gördünüz zaten. Grand Arena 5 saldırım. Az önce bir saldırımı daha gerçekleştirdim. Şu an 191'deyim arkadaşlar. 5 saldırımın 5'ini de gerçekleştirdim. Bugün Eternal Conquer'e saldırdık. Bu şekilde kazandık. 7 dakika önce David saldırmış. 196'daydım. İşte David saldırmış. Sonra biz de Eternal'e saldırdık. Vincent bu şekilde saldırdık. Kazandık. Şu arkadaşa saldırmışım. Kaybetmişiz. Bu arkadaşa daha önce bir saldırmıştım. Kazanmıştık. Yine bir saldırayım dedim. Bu sefer de kaybettik. Paygalos. Bu da yeni abonemiz. Bu şekilde saldırdık. Kazandık. Buralarda fail olmuş. Armorin. Bu da yeni abonemiz. Bu şekilde saldırdık. Kazandık. Buralarda fail olmuş. Dragon'a kaybetmişiz. Şu arkadaşa bak, az önce bir önceki saldırımızda kaybetmişiz. Burada da kazanmışız. Armorin yine saldırmışız. Kazanmışız. Evet. Saldırılarımız bu şekilde arkadaşlar.
Grand Arena coin'imizi aldık. Harcamalarımızı yaptık. Şu an 826.301 Grand Arena hero'larım ve petlerimin toplam gücü. Grand Arena'dan bir arkadaşımız bir soru sormuştu. Grand Arena şöyle söyleyeyim. 5 saldırınız var. Gün içerisinde, yani 24 saat içerisinde Türkiye saatine göre saat 5'te yenileniyor görevler. Sabah 5 ile bir sonraki günün sabah 5'ine kadar 5 saldırınızı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Sonrasında şu kısımda da saatte işte ne kadar 30 birikiyormuş mesela 190 şuradan ne kadar biriktiğini, saatte ne kadar biriktiğini buradan görebilirsiniz. Hangi aralıklarda ne kadar biriktiğini buradan görebilirsiniz arkadaşlar ödüller kısmından. 98 birikmiş. Daha önce aldım ben zaten. Hadi bunu da alalım. Yani defansım bu şekilde, gücüm bu şekilde. Bunları da gösterdik. Arena 5 saldırımın 5'ini gerçekleştirmişim. Şu arkadaşa saldırmışız, kazanmışız. Sonrasında buralarda 3 sefer saldırmışım, kaybetmişiz. Rodeo'cuya saldırmışız, kazanmışız pardon. Rodeo'cuyu yenmişiz. Buralarda fail olmuş, burada kaybetmişiz, fail olmuş. Şu arkadaşa yine saldırmışız, kazanmışız. Covid buralarda kaybetmişiz. Buralarda kaybetmişiz. Defansımız var, defansımız var. Fail olmuş, kaybetmişiz. Evet. 455'teyim şu an. Kaçta olduğumun önemi yok. Arenada maksat arena coin'i kazanmak. 631 arena coin'imiz var. Arena coin'imizi harcadık. Airship'ten arkadaşlar bugün 50 tane chest açmıştık. 52 tane chest'imiz vardı. Şu an 2 tane var. 50 tane chest açtık. Artifact coin'im 2980 şu an. Hocama geliştirme yaptık. İşte Celeste'ye geliştirme yaptık. Nebula'ya geliştirme yaptık. Artifact değerlerini şu an bu şekilde arkadaşlar göstereyim sizlere. Tekrar tekrar kusura bakmayın. Yani bu güzel şeyleri, bu güzel geliştirmeleri sizlere gösteremedim. Sizler maalesef izleyemeyeceksiniz. Kayıt patladığından dolayı araya gitti mavi ekrandan dolayı. O yüzden gösteremeyeceğim ama bu şekilde artifact değerlerinin son durumunu şu an görebilirsiniz arkadaşlar. Artifact değerleri bu şekilde. Sebastian'a geliştirme yaptık birazcık. Zannedersem Sebastian'a da bir tık geliştirme yapmıştık. Bir tık, iki tık neyse. Chest'imde sarılardan hiç kalmadı. Bayağı bir şeyler çıkmıştı. Pembeler zaten bekletiyoruz. Şeylerden çıktı. Şu Chaos Core'lardan çıktı. Bayağı 29 tane olmuş şu an. Geliştirme yapacağız. Zaten şu an 4 yıldız hepsi. Bir Nebula'yı geliştireceğiz. Ona da artifact coin'imiz yeterli değil. Chaos Core'umuz birikti bayağı. Bayağı çıktı chest'ten. Güzel yani. Neyse.
Umarım bir dahaki sefer videoda yine mavi ekran sorunuyla karşılaşmayız. Chestlerimizi açtık. Şu an skin taşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Maviden, kırmızıdan, pembeden. Yani çeviklik, güç ve intelligence, zeka deri taşımızdan bu kadar. Outland coin'imiz bu kadar kaldı. Emerald'imiz de bu kadar var şu an. Bosslarımız da 100 level getirdik. 100 level. Bu kaç levelde? Bu da 95'teymiş. Tamam. Dungeon az önce girdim. Dungeon'da biraz tabi moralim bozuk olunca biraz kötü geçti. Yani 150 yumurtamızı aldık yine. Bu yumurtalarımızı aldık da 1725. Aa, şu guild'ımızı yapalım bari. İyi hadi şu 26 enerji mi harcayacağız? 25 enerji harcayacağız. 25. Tamam, harcayalım şuradan ya. Asteroid. Şundan topluyordum ben. Bugün hatta shop'tan da aldık bir tane. Onları da anlatacağım arkadaşlar. Girelim. Hocam ve Krista'nın enerjisi demeyin pardon. Leveli maksimum değere ulaştı. 125 level. Artık 126 level olmayı bekliyor. Ben de formaliteden bunları koydum. King Mo'yu falan koydum. Şarapçıyı koydum. Maksat leveller yükselsin. XP değerler artsın. Ver abi. Nebula'da full olmak üzere. Tamam. 20 kaç enerji harcayacaktık? Çok affedersiniz arkadaşlar. Yani kafam gitti. 33, 17 enerji mi harcayacağız? Bir tane 10'luğa girelim. Bir tane de 8'liğe girelim. Tamam. Bir tane şuradan mesela şuna girelim. Hocama lazım. Siz çıkın. Siz başarılı olamazsınız burada. Celeste ihtiyar kaptan. Hadi bak. İyi hasar veriyorlar ha. Bebişim öldür şunu ha.
Vur bebişim. Tamam. What the fuck? Enerji... Aa, enerjim bitmiş. Hadi canım. 43. 7 enerji daha mı harcayacağız? 8'liye girelim o zaman. 8'liye girelim. Şuradan minatör kafası alalım. Bunlar çerez geliyor ya. Bunlar çerez geliyor. Galahata şimdi bebişim tek atar. Hiçbir şey alamadık. Çok güzel. Tamam, şu ödülümüzü de alalım. Tamam, bir emerald şeyim. İyi hadi bir çevrek ya. Al. Al ulan. XP şeyimizi de alalım. Gold ihtiyacım yok ama. Şimdi maksat XP şeyini almak. Tüm şeyi aldık. Ödülleri aldık. <laughs> Maillerimiz. Aa, sürpriz mi gelmiş? Bak. Bir tane. İyi. Aa, işte bu şekilde geldi arkadaşlar. Ben şaşırmıştım. Bu neyi dedim ya? Etkinlik yok, bir şey yok dedim. Bu şeyler nereden geldi dedim. Bir baktım ki o şeyden varmış yani. 3 tane falan geldi. Şimdi kaç tane oldu? Şurada şeyimiz var. Onu yarın açarız da. Kaç tane oldu? 20 tane oldu 150'likten. Bayağı aldılar bugün. Yani nereden baksan 10-15 tane falan herhalde aldılar.
Evet. Süper Titan Chest'imiz 12 tane. 10'luktan 206 tane. 150'likten 20 tane. Bu da Artifact Seal Chest'imiz. 3 tane burada var. 3 tane de mail kutumuzda var. 6 tane Platinum Box kutu. Platinum Chest'i yani. 3 tane enerji potumuz var. İşte esanslarımız, işte XP şeylerimiz, artifact şeylerimiz, yumurtamız vesaire. Ruh taşları da petlerimizin ruh taşları bu kadar var. Titanlarımızın ruh taşları. Sarı kızın bir tane ruh taşı çıktı. 9. Adventure'da şöyle göstereyim arkadaşlar. Hançer, mum ve minatör kafasının olduğu bir bölüm var. Şu. Ya minatör kafası topluyordum. Buna girmiş bulundum. Ondan sonra lan baktım sarı çıyanın ruh taşını verdi bir tane. <laughs> Bir tane kafadan bunun ruh taşını aldık. Bir de hançerle mumu aynı anda aldık falan. İşte öyle girdik yani. Buna da 3 sefer girmişim bugün. Yani bu bölüm güzel aslında. Sarı çen sevmesem de yani bir taşla 3 kuş vurabilirsin. 4 kuş bile vurabilirsin yani çok şanslıysan. Hem minatör kafası hem mum hem hançer var. Üçünden de lazım yani. Girdik o bölüme. Maillerimiz, bir tane o kutumuz var. Chest şey ödüllerden buradan ne yapmışız? He, şunu alalım. Şu enerjimizi de yarın harcayabilirim arkadaşlar. Bunu da alabilirim, bilginiz olsun. VIP Emerald 20 Emerald harcadık. Bir 80 Emerald daha harcayacağız. Şunu da alırız. Belki. Enerjide 1002 enerji harcamışım bugün. Diğer ödülleri aldık. Onları gösteremiyorum maalesef. 23 ruh taşı harcamışız. Outland Chest'imizi açtık. Ödülümüzü aldık. Buradan da 12 tane görev yapmışız. İşte Outland coin'imizi falan aldık. Ondan sonra Hero of Outland buradaki görevleri tamamladık. Şuna da Outland Chest aç diyor. Tamam. Sonra başka burada başka göstermediğim ne var? Buraları gösterdik. Fragmanlarım. Bunları da göstereyim şöyle. Fragmanlardan. Yani bu kullandığımız itemlerin kaç tane adet olduğu falan gösteriyor yani. Rüm şeylerimizi verdik arkadaşlar. Siz neyi gösteriyorsunuz kırmızı kırmızı ya? Kırmızı kırmızı göstermeyin. Benim kafamı karıştırmayın. Dikkatimi dağıtmayın. Evet, Zire'ye bugün rüm puanı verdik. Arkadaşlar şöyle gösterecek olursam. 40 yaptık Zire'yi ve güç değerini 23 yaptık. Rünümüz bayağı vardı. 65.000 guild puanını yapmış arkadaşlar. Ben de yaptım tabii. Boş durmadım. 1750 guild yaptık bugün.
65 bin hatta 68 bin yapmış bizimkiler gördüğünüz gibi. Bütün rün ödüllerini aldık. Baya baya rün şeyim vardı. Rünüm vardı arkadaşlar. Bugün full Ziri'ye geliştirme yaptık. Rün olarak. Can değerini 40 yaptık. Zırh değerini 40 yapmıştık zaten. İşte biraz gücünü arttırdık. 23. Hatta gücünü biraz daha arttıralım. Şöyle 25 yapabilir miyiz? Tamam, 24 yapalım hadi. Tamam, 24, bir tık daha geliştirdik senin gücünü. Diğer hero'larımızın rün değerleri yani element puanı değil de nasıl diyeyim, Forge çevikliği, işte fiziksel saldırı, canı, zırh değeri vesaire, onları rün değerlerini sizlere göstereyim. Astrolot'unki bu şekilde. Prensesim, hocam hepsi 40, bir büyü defansları 35. Kaptan 35'te kaldı. Onu da geliştireceğiz. Ziri'yi bir toparlayalım. Celeste 40, hepsi büyü defansı 35. King Mo 35'te kaldı. King Mo'nun çevikliğini arttırırız biraz. İhtiyar da bu şekilde. Ziri'de rün değerleri bu şekilde. Nebula'yı da biraz geliştireceğiz. Nebula'nın çevikliği ve can değerini yükselttik. Fiziksel saldırısını geliştirdik. Galahad da bu şekilde. Şarapçı da bu şekilde. Bundan sonrasını salla. Evet. Asıl hero'larımız bu şekilde zaten. Rün değerlerini verdik. Skill şeyi veremeyeceğiz. Zaten 125 leveldeler. Item olarak da bir geliştirme yapmış mıydık bugün? Zannedersem kimseye bir geliştirme yapmadık. Tamam. Sonrasında başka ne gösterebilirim? Titanlara geliştirme yaptık. Bebişim Nova'yı 102 level yaptık arkadaşlar. 100 leveldi. Bayağı bir Titan Potion'u falan aldık. 50 tane kadar mı? Kaç tane açtık hatırlamıyorum ama bayağı bir yumurta açtık bugün. 12 tane, şu an 12 tane kalmış. Bayağı bir yumurta açtık. Bebişimi 102 level yaptık. Sonra işte aracıya biraz yatırım yaptık. Bak aracı moloğu geçti. Aracı kırmızı kırmızı neye gösteriyor? Angus'a biraz yatırım yaptım. Vulkan'a biraz yatırım yaptık. Ondan sonra Avalon'a biraz yatırım yaptık. Ondan sonra yani artifakt şeylerine falan geliştirdik. Bebişimi 102 level yaptık. Bunlar 102 level gördüğünüz gibi. Levelleri bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında yumurtamızı açtık. Şu an 765 şeyimiz var. Dungeon'a az önce girdim. 37 rotaş toplamışım. 370 bunu da alalım. Bir gold alalım ya. Gold'um kalmadı. Şuradan ben bir 1 milyon gold alayım. Geri kalanına da Titan Potion alırız yarın. Titanlara geliştirme yaptık.
Titanlarımızın da artifakt değerleri bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Aracıyı 82 yaptım. Başka kime geliştirme yapmıştım? Angus'a mı yatırım yaptıydım? İşte neyse birilerine yatırım yaptık. Artifakt değerleri bu şekilde. 4 yıldız, 3 yıldız, 4 yıldız, 3 yıldız neyse. Değerleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şeyimiz birikti. Onu yapmadım ben. Onu da göstereyim diyordum. 24.694 2057 şey alabiliriz. Fragman alabiliriz. Sigurd'un şeyini 3 yıldız yapalım diyorum. 2500 istiyor mesela bunların 4 yıldız yapmak 2500 istiyor ama Sigurd uzun zamandır 2 yıldızda kaldı. Bunu bir 3 yıldız yapalım diyorum ya. 3 yıldız yapalım. Kaç tane eksik? 240. 1400'e 1300 200 1200 alsan 1160. 1160 alacağız. 1160. Sigurd 1160. 1160. 1160 tane alalım. Sigurd'un da hasar şeyini geliştirelim arkadaşlar. 2 yıldızda çok uzun zamandır 2 yıldızda kaldı. Bunda hasarını şöyle 3 yıldız yapalım. 797 Spark of Power da buradan geldi. Bu da biraz daha güçlensin. Tamam. Hyper'ini geçmedin herhalde değil mi? Ona geçmiş. 3 yıldız oldu. Hemen Hyper'ini solladı bak. Tamam. Param ne kadar vardı? Şöyle de görebilirim. 1 milyon 400 bin gold'um var. 1 milyon 400 bin. Tamam. Şimdilik dursun. Ya da geliştirme yapsak mı? Esansım ne kadar var? 2175. İyi hadi sen hasarını şöyle ana 55 yapayım diyordum. 54 yapabildim. Kaç istiyor ki? 1180 mi istiyormuş? He, tamam. 54 yaptık. Tamam. Sertifikam 2 tane sertifikam var. Element turnuvaları da bugün son günü arkadaşlar. Yarın son günü. Diğer karşılaşmalar Türkiye saatine göre sabah 5 ile 7 arasında gireceğim ki yarınki ödülleri de alabilelim. Tamam, bu şekilde. Burayı da gösterdik. Petlerimizden de Oliver'ı geliştirdik arkadaşlar. Oliver'a bir level atlattık. Oğluşum, aslanım benim. Tatlılığına bak şunun. <laughs> Evet, Oliver'ı da 106 level yaptık arkadaşlar. Pet Potion'umuz birikmişti. Şu an 492 Pet Potion'umuz var. 106 level yaptık. Biraz da Chaos Particle verdik. Şu itemini biraz geliştirdik. Gücü 72.006 şu an.
Diğerlerine geliştirme yapmadık. Shop'tan da şu şeylerimizi aldık. Şu itemlerimizi aldık. Sonrasında bu kısımda da işimizi hallettik. Titan Vadisi'nde de işimizi yaptık. Adventure şeyimizi de hallettik. Onları gösteremeyeceğim maalesef. Onlar geçti artık. Şu kısımdan da Nebula'ya geliştirme yaptık. Nebula'yı da 11 level yaptık. Diğerlerinin element puanlarını görüyorsunuz. Bunlara yatırım yapmadık zaten. Ziri, Celeste, Kaptan, işte Prenses, Krista, Hocam, Asteroid, Bebişim bunları da fullledik. Diğerleri de bu şekilde. Sonrasında başka neyi göstereceğim? Dungeon'da da bugün 223 titanit yapmışım. Burada yenilmişiz. Buraya kadar. Bugün işte biraz moralim bozuktu. O bayağı bir etkiledi. Moralim bozuk olunca biraz kötü oynadım. Yani 223'te kötü bir skor değil ama benim için biraz kötü yani. Önceki günlere bakaraktan. Şöyle yaptığım skorları da sizlere göstereyim arkadaşlar. Kaç skor yapmışım? Bugünü geç, bugün başlamış, şu gün başlamışım galiba. Katıldığım ilk gün 357 yapmışım. Takıma katıldığım gün. Sonrasında 318, 297, 234. Dün 361 yapmışım mesela. Bayağı iyi geçtiydi. Bugün de 223 yaptık. Yani 3, 4, 5, 6 günde 1790 titanit yapmışım. Guild puanı olarak da mesela kaç yapmışım ben? Katıldığım ilk gün 306 yapmışım. Sonra 1750, 1251, 76, 727, 1751. 1750 guild yaptım o gün. Yani ben ayarı verdim yani 1750 ödülünü aldım. Siz burada 1727 yazdığına bakmayın. Şuradan neyse yaptık yani. Ona takılmayın siz. Tamam. Buradan da başka neyi göstereceğim? Ödülleri aldık işte. Shop'tan da arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Yani önce shop, önceki yenilenmesinde itemlerimizi aldık. Bugün de bunları aldık mesela. Mum falan gelmişti. Bu itemlerimizi aldık. Arena Shop'tan da işte öncekinden ruh taşı mı aldık hatırlamıyorum ama yarın yine bir gözden geçiririz arkadaşlar. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. İsmail'in ruh taşını almışım buradan. Şu itemden almışız. Arena coin'imiz 182 şu an. Tower 1343 tower coin'imiz var. Şu itemden almışız. Yarın yine bir gözden geçiririz. Şöyle geçiyorum ben. Minotaur kafası almışız Ruh Shop'tan. Outland coin'imiz vardı bayağı. İşte Şarapçının ruh taşını aldık. King Mo'nun ruh taşını aldık. Şarapçının da bir 5 tane daha ruh taşı alırsak Şarapçıyı da bir 6 yıldız yaparız.
Buradan işte ruh taşı aldık. Buradaki ruh taşlarıyla şuradan ruh coin'imizle Minotaur kafası aldık. Çünkü ihtiyacımız vardı. Hocama lazım. Friendship coin'imizle de buradan işte Faceless'ın, yüzsüzün ruh taşını aldık. İtem de almıştık ama ne aldığımı hatırlamıyorum. 510 Outland coin'imiz var şu an. Şu itemleri almışız. Trophy'lerimiz de yukarıda gördüğünüz gibi. Evet, Titanlara yaptığım geliştirmeleri, Hero'lara yaptığım geliştirmeleri gösterdim. Ödüllerimizi aldık, geliştirmelerimizi yaptık. Başka da bir şey kalmadı. Yaptıklarımız bunlar arkadaşlar. Tekrar tekrar kusura bakmayın. Bu bölüm biraz boş bir bölüm oldu ama maalesef elimden bu kadarı geliyor. <laughs> Artık bir sonraki bölümümüzde daha güzel bir bölüm olur umarım. Bu bölüm çok güzel geçmişti ama maalesef gösteremedim sizlere. Kaydımı burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz harika olur. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapan, videoları beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara çok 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 teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ekranın köşelerinde yine kanalımdaki diğer seri videolardan bazılarını görebilirsiniz. Bunları keyifle izleyebilirsiniz. Kanalımdaki diğer videolara da göz atmanızı tavsiye ederim. Birbirinden eğlenceli videolar sizleri bekliyor arkadaşlar. Bu bölüm sizi sarmadıysa, sıkıldıysanız, keyif almadıysanız kanalımda yüzlerce, binlerce video var arkadaşlar. Onlardan dilediğiniz bir videoyu izleyebilirsiniz veya birkaç video izleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.